Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Leyla ve Yüksel'in mutfağına hoş geldiniz
Anne,
Evet.
herkese.
bundan var mı?
Al dayı. Al.
Her...
Bundan çok var mı?
Bak.
Selamünaleyküm seyircilerim. Hayırlı akşamlarınız olsun. Akşam oluyor. Ben Yüksel'i bekledim bekledim gelmedi. Pindillerimi yaptım. Ondan sonra onları götürdüm çölmeyenin. Ha, tökezdim düşüyordum. He, Allah kayıl olmadı Yüksel'i beklemeden diye. <laughs> Kapıdan tuttum hele ki Allah düşürmedi beni. Onu ittim. Ondan sonra çamaşır attım. Çamaşırımı çıkardım serdim. İleyenimi yıkadım, Yükseller geldi. Vallahi şansını yitirdim. Ben işimi bitirdim dedim. Ondan geldi hiç, ben buna börek sözü verdiydim. Dün bir önde ceylan yok. Hem de pindirim çölmeye doldu. Yiyecek pindir kalmadı. Var da acı diye ben onu kıyamam. Ez kaldı. Onu da yoğurmadım. Hamur, ay hamur dedi Yüksel, ben de hamur yok dedim. Kesme çorbası pişirdim. Şimdi de bir mantı pişireceğim. Beraber birikecek inşallah yiyecek.
Sizin lafınızı duymuş arkadaşlar. Dünya yorumları okudum ya bunu.
Vallahi yaparım seyircilerim, yaparım.
Adam, adama çok canan bir şey iki üç gün içsin diye yazmış.
Öyle dediğime bakma. Ha çorbayı ben sevmediğimden buna şey diyordum iyice kısıtlıyordum. Karım pişirim koyayım içsin kendisi. Şeye boşaltacağım öteye şeye de hinci içi içelim. Şundan taşıyımız var pahalarımız, küçük pahalarımız. Hinci içtik mi kalanını dökerik. Yahut da hinci buna kaynattığımıza dökerik hinci bu yemek piştikten gel yıkarım doldururum. Dolaba koruk. Yarın da içsin, bir güne de içsin. İki gün içen herhalde.
Biz de bugün Aksaray'a gittik arkadaşlar. Hasan'la Cansu, Ömer, ben.
Ana öyle koyda bekliyorum, koyda bu herif diyorum. Ya bime gitti diyorum dediğim ya bime gitti.
Ömer'in kontrolü vardı, ona gittik. Ben dedim bizim arabanın arka bagajı geçen bir kap kapandı, açılmadı. Hasan içinden açtı. Yine olmadı.
Ee,
Bunlar gidiyormuş. Ben de Hasan yine gittim. Bu da Kur'an kursuna gittiydi. Orada Hasan
ama Kur'an kursunda donduk diyor şeyimiz, ceylanımız yoktu ya. Ceylan olmayınca doğalgaz da olmuyor. Bayağı üşüdük. Çok mu ki bu
ben de, ben de Hasan bizim arabayla gidelim de dök karışır ben şeyleri.
Senin heyekine.
Ondan sonra da gittik Ömer'e gösterdik. Doktor iyi dedi. İyiye gidiyordu maşallah.
İyi, iyi maşallah.
Bir tane ne bileyim ne vitamini eksik ona bir hap yazdılar.
Allah'ım iyiliklerini versin cümleye. He.
Ondan sonra fazla hoplayıp zıplamasın dedi.
He.
Oradan da sanayiye gittik. Şimdi arabayı arabanın arka bagajının kapısı kopmuş herhalde. Onu adam bir kaploladı. üç yüz T L'ydi. Biz de iki yüz elli verdik. Tamam dedi. Adam öyle geldik.
İyice.
Hasan gereken kuşçu arkadaşın yanına uğradı.
Ya.
Ancak orada oyalandık, kaybeştik.
Evet.
Ondan sonra da geldik. Burada eczaneden bir hap aldık.
Asiye mi, İflas Ömer'e mi?
Ömer'e.
Bu da zamanın börek yapsana yüksek dedim. Tamam dedi. Buranın kursundaki mezara gittik. Bu da elektrikler bugün saat iki üç da gelmeyecek dediler. Saat dokuzda kesildi.
He öyle deyince de hamuru hiç etmeyeyim dedim. Hamuru yoğururum, hamurda kaldı mı geceye kalacak. Hem de şey, hamuru yoğurdum yine de pindiri şey ettik yani. Pindiri pindirin üstüne basınca pindirim bitti. İki yiyeceğim pindir kaldı. Onu da sana etsem ben kıyamadım acı. Ona eğer sonra alırsak bilmiyorum işte.
İlla peynirli mi olur, yumurtalı olur.
Yumurtalı gerek. Azıcık şey çıkarırız. Ne onun adı? Domates, biber çıkarırız orada kıyılılar var ya.
Tamam işte onlar duruyor. Onlardan çıkarsın.
Azıcık da pindirli olsa yer çocukların evi. Yalnız ondan olmaz herif. Tabanına tutmaz. Tutacağım.
Kesme çorbası pişir. Yanına bir de mantı pişir dedik. Kaşıkları.
He inşallah. Taşardı.
Aksaray'a kar yağıyordu. Burada yok bir şey.
Buraya yok iki tek iki atıştırdı.
Tutmuyor da öyle sazan sazan büyüğü böyle yağ, yağar yani sanayide.
İşte yağma şeysi vuruldu işte. Kalan yağacak.
İnşallah yağar.
He.
Sabahın şeyi de gördüm. Facebook'ta şey atmışlar. Van tarafında o yirmi beş otuz santim var şöyle adam kuruyordu.
Hmm.
Bura nereye diye yazmışlar da. Doğaya yağıyor. Giden sene bu aylarda bizim burada da varmışmış kar.
Ne mi?
Yok şimdi.
Yine yağar inşallah. Allah büyük.
Bugün bayağı şey don vardı. Suyu donmuşmuş. Daha şey dalını yaprakları dökmeye başlamış. Badem dalı.
Bugün daha çok inmiş. Don çok büyük.
Tamam işte böyle şey var. Don var böyle.
Kırağı var. Ama çeşme donmamış hele ki.
Kıradan su don. Su donmuş.
Şey. He. Tavuklarımız da pıtıksa. Ben de bunu bir pişirip. Millan taşmaz.
Hasan da güvercinlerine gitti. Cansu da eve gitti. Bir de
He, ben de yemeğimi yapayım.
biraz sonra da onlar gelecek, beraber yiyecek.
İşte. Çok oldu da.
Çok mu oldu?
Çok oldu.
Başlar kalan da ben sonraki.
He.
Geçen dolapta çıkardıydım şeyi. Severim mantı.
He, o ben onu bak koyduğum iyi misin?
Severim artık olsun şey olsun.
Mantarı severim.
O zaman ben şu tavuklardım. Daha erken değil mi tavuk ya?
Anca soğuk değil ya, üşümesinler.
Girsinler bakalım kendileri. Kendileri gel onlar.
Ne mi?
Sen orada şeylerin Ramazan günü tavuklarını görsen şöyle aynı dışarı dışarı yapmışlar. Önüne bir til örgü yapmışlar. Til örgünün içinde dururlarmış.
Orada değil mi?
He.
Aman.
Hep dışarıda bu şeyler, tavukları, ördekleri, gazları çok.
Bizde şey diyor, hoş yiyecekler diye. Çok mu? Çok diyorlar. Evet.
Et tavuğunda kez şeyi gördüm. Orada benim asker arkadaşının kızıymış. Onlar tavuk şey diyorlar, temizliyorlar.
Oradan değil mi?
He.
Hemen oraya gelmişler.
Yar kızın evi orada mı? Onlar evi yakın mı? Beni görünce bildi.
He, yakın ya.
Siz şey, stile geldi dedi. Babamın asker arkadaşının dedi. Ben tam bakmadım öyle kim olduğunu, baktıktan sonra dedi. He dedim.
Elmasıyla da konuşmuşum şey.
Elması biliyor he. Mantı süzeceğim mi onu?
He.
Bol yağlı. Buna şey olmaz değil mi?
İşte
Ne onun adı? Salça.
biber, biber olur.
He, bu biberle niye gider bu?
Buna biber atılır. Taşacak.
Altını kısacağım.
<laughs> Kıstım ya lan.
Kısmadın kız. Öte yana kısacağım. Kapattım. Ha?
Olmuyor ki. Ha.
Benim aklım mı?
Tabana tutmazsa değil. Kopurdu ya.
Bunu iki tabağa yap.
He. İki tabağı yapar, üç tabağı da yapar. Çocuklar var ya.
Ha. Ya da küçük küçük tabaklara koy şeyler.
He, onlara koyuyor.
Onlara üç dört yap. Yediğimiz yemediğinde sonra kaşıklarım ben onu.
Onlara koyuyor.
Yarın olsa yine kaşıklarım.
He. Kitabım hazırla. Bakın bir.
Beni beklememiş bu bu arkadaşlar şeyi. Çokali peyniri ne kupeciye mi bastın, neye bastın o? Çölme.
Çölmeye, koca çölmekler olur. Ezelki ebelerimizin, dede, dedelerimizin çölmeklerini.
Altı buçuk kilo aldı da öyle şey varmış, poşetlemiş. Leyla'nın emmisinin kızı.
dört buçuk kilo da Cansu aldı. Cansu şey çölmeye basmayacakmış. O öyle dolapta yiyeceğimiş o.
Öyle yiyeceğim.
Taze. Bu da döngünü seviyormuş. Çölmeye basmış. Çölmek de büyük olanlar evde de evde vardı kaç poşet.
Sekiz, yedi poşeti de vardı. Tek iki kaldı.
Allah Allah. O zaman bayağı varmış.
Şey, çoğdu. Beğenen şey çoğmuş.
Yarım, yarımşar kilo gelse dört kilo da varmış.
Yarımşar kilo olsa he.
O zaman on kilona basmışsın.
Bacanım on kilo koca çölmek. Yine, yine özlüm dilledi, ne şeyim dilledi ona. Çekil oradan da bir şey şunu. Sarımsağı
Kaynadı herhalde bu.
Oldu da.
Sarımsağı da so- soydu orada.
Evet.
Tuzunu attı. Eziyor.
Doğradım da iri olmasın diye.
Ben de sabah kahvaltıda turşu dedim. Sağım kaynıyor böyle. Hasan giderken maden suyu da aldı ama geçmedi. Senin haptan mı içsem ki?
Yok he. Ondan yok.
Kapadın mı bunu?
İyi yumuşasın.
Kaynasın iyi. Hadi bak. Tam kaynayacakmış o zaman yağsını dökerken görüşelim.
Evet.
Peyniri mi?
He.
Gelemedim diye vedisinden.
Evet arkadaşlar, Cansu da geldi şöyle.
Selamünaleyküm arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz.
Yoğurdunu kattılar.
Annem pişirmiş, kalan da bana kaldı.
Yağsını da çorba da pişmiş. Çorba da var.
Ben de yaprak sarması getirdim gelirken.
Hı.
Sabah yemedince yine getirdim senin peşine. <laughs> Sabah babam tatlıdan yedi, bundan yemedi.
He.
Sarma da var baba, değil mi?
Sabahın, sabahın ben bir çörek çorbanı içtim.
Şöyle ıslatayım.
Dünkü bir şeyden çorbadan bir şey kalmışım şuna ya. O çorbayı iç- içtim.
Düdüklü de pişirdim ama içindeki şeyler de yumuşak piştiğinden ta dışına doğru gelmiş bayağı. Hı.
iki, dört, beş şey oldu. Tam beş kişi bizde. Yo, altı kişi mi?
Ömer yemez ki şimdik.
He.
O pek şey yapmıyor. Makarna sever de mantıyı sevmiyor.
Bir kere her şeyi yaptım dedim istemedi.
Yüksel'e bugün yaprak sarması koydum. Onu yemiş. Kahvaltı da yapmadı yazık çocuğum. Uyumuşsun sabah.
Ha, hele hiç yemeyin bu anne.
He.
Bir şeker verdim, sakız verdim, Yaktıydı karım.
Ya biraz soğumuş ya cozurdamıyor.
Sıkıl. He, sıkılmaya başlamışmış.
Sıkılır. Hemen bıkar. Beni götürmediniz Aksaray'a diye küstü oğlum. Vallahi hastaneye gittik dedim.
Aman hele morali diyen şey.
He he. Diyor ki ben şeyden gelim diyor okuldan saat iki buçukta geliyor ya ben gelince gidin diyor ille. O zaman da doktor gelir olur olmaz dedim. Hiç vaktini geçirmeden götürelim dedim ben de.
He. Doktor ya olur ya olmaz.
He oluyor da yine de adamı gittiği saat olur belki. Onu da ayarlayamaz ki.
Sen, sen onlar şey diyeceksin, ben şey sinir şimdi.
Dur ben seni koyayım. Nerede sinimiz? Ayaklı sinimiz.
Şimdi şu eben yattıydı.
Ayağımda nasıl uzattı.
Ayağını uzatmışsın, çorabını giymişsin ayağına.
Daha çoraplarımı da orada. Abdest aldım orada kaldı.
Soba yanıyor mu?
Evet canım.
Sabah yaktım soba.
Evet. Oradan gelince üşüdüm, yaktım, geri doldurdum, kapattıydım.
Şurayı da yıkayalım.
İnci de açtım.
Sobayı kapattın iyi oluyor.
İyi. He.
Evin içi sıcacık.
Abam bugün bir de elektrikler gitti bizim evde soğumaya başladı.
Aman he kız.
He.
Hasan'a diyorum böyle olsa taşınır bu tarafa. Buraya gelecek donar.
Allah donarsınız. Biz donduk vallahi Kur'an kursunda.
Doğalgaz ol.
Dizlerimle donduydu.
Doğalgaz olmadan olmuyor arkadaşlar.
Hocam ben dedim üşüdüm vallahi gideceğim herhalde. Üşüdüm. Bir de kazağımla götürmemişim sırtıma dolamaya.
Üşüdüğünde niye gelmiyor? Sanki şey, şey mi olacak?
Dersimi ne okuduydum da işte.
Allah Allah. Nasıl biz ta gitmeden gidiyorlardı sen.
Anne onu zorla sürsen çatlar mı ki?
Ne bileyim.
Yıkılırsa?
Çatlar mı ki bilmem vallahi.
Ben niye öyle bir şey olmaz.
Sizden var ya niye biz giderken gidiyordu bayanlar.
Kazağım.
Dört tane bayan şey Makbule bacın öteki.
O zaman kurs bittiydi baba annem de geliyordu.
Hani onlarla kalktır işte. Ben de o zaman kalktım.
Yani bunlar çölde mi?
Onlar kalktı, ben de arkasına kalktım.
Biz onları gördük ama onlar hayata giriyordu vallahi.
Hı hı. Annem de bizim geçtiğimizde Murad'ın gelin oradaydı. Yanında biri vardı.
Değil mi?
Sune hala mıydı?
Şey, Sunay'ın ikisi.
Ha. Bu
Biz de
Ben gördüm onu.
yana, bu yana bakmadım hele ben.
aynı kalktık onlar. He.
Baktım ona girip.
Bari dedim bunlar gidiyor bizimki gelmiyor. Ya burada diyor.
Yo yo ben de varım.
Yo yo ben gördüm. Geliyordu annem de.
Ha.
He. Onlarla beraber kalktık ya. Onlar kalktı, biz de kalktık.
Ne oldu Yüksel?
Saat on iki idi kalktığımız.
Ne duruyorum.
İyi. Kim aldı bu ön okuldan seni ya?
Erdoğan emmisi. Niye?
Yok kim aldı bilecek mi diyecek.
Erdoğan emmisi getirdi.
He.
Yüksel'in biri geldi, biri gelmedi dedim. Hangi Yüksel soruyorum diyor. Ben de büyük Yüksel dedim. Aksaray'da haberim yok mu diyor. Yok vallahi dedim. Ondan sonra kalan dedim şey dedim. Aman eşimi koyayım git o gelmez.
Sabahına bunlar
Koyulaşmış mı çorba cansu?
Yo normal.
İyi.
açıktan Yüksel.
Hı? Bak sen dediğin uçağı aldı.
Şey de o mu?
Yani
Ha, iyi misin?
o iyi uçuyor ya. Oraları buraları temizliyor.
Sen buradan kaşıkları götür annem soframıza.
Hadi getir şu kaşlarımızı.
Gelmedi mi lan öyle?
Dolabımızda çıtlık da var, onu da getirin.
Hiç ben diyeceğim sen benden çok yaşayacaksın herhalde.
Allah bilir.
Bizim annem baban sonra bir zaman götürsün de gezdirsin.
Ee, yok desek de Cenab-ı
Ne yedim ben?
Bir hasılle pişireceğim de. Şey etmedik.
Aman çorbayı aldım üstüne dökün nereye?
Döken oğlum aman ayağına döken.
Sıcak değil de yağsı şeydir. Halıdan kalkmaz vallahi.
He kalkmaz.
Kış günü halı da yıkanmaz.
Ama ben dedim sen bilmiyorum, hindirimle hiç kalmazdı.
Yüksel şeyde çıktığımız var onu getir. Dolapta. Şöyle biz şeyde yemedik abi.
Benim yediğim bakıncı mantıyı yemem, yarın et doktora kokar diye. Sarımsak var ya içinde.
Sen yarın doktora gideceksin.
He, yarın
Ha.
Çorba iç.
on bir.
Daha çorba var ya.
Çorba içim he.
Çorba iç, çıtlık ye.
He.
Çıtlık yiyeyim, çorba içim he.
Çiğden ye.
He.
Yaprak da bir güzel pişmiş, helva gibi pişmiş aynı. Düdüklüye koyduydum dün.
Düdüklü de güzel bir şey.
He. Tencerede kuru pişti.
Şöyle yardım ediyor bak annesine.
Başka ne eksiğimiz var?
Yükselin oturur mu? Tamam. Bir de su getir. Tamam. Aslanım benim, aslanım yükselim benim.
Hasan'ı bekliyor. He?
Şunu da lazım olur arkadaşlar.
Bir kar başladı Aksaray'daki.
Hele bu.
Diyor.
Dıpır dıpır.
Ömer çok güzeldi diyor. Ne gibi diyor?
Emine diyor ya.
Niye diyeyim? Çok güzel gidiyor. Hele ki gitmiştik diyor yani. Kar yağdı diyor.
Yalan, bıktı.
Halbuki hiç hiçbir şeye gitmedik.
Aman gidelim de ben istemem burayı da.
Sanayide, sanayide oturduk.
Ağlayacaktı bayağı.
Azıcık da o şeylerin orada, Ramazan günü orada oturduk.
He.
Orada sıkıldım dedi, gidelim dedi.
Ha.
He.
O tarafa koyayım.
Hasan da
Yok köpekler hep diye gelen ne oldu
Tamam alırım.
Hasan da geldi arkadaşlar şöyle.
demek kediye ne oldu falan.
Kedilere pek yürüyorlar.
He.
Hasan,
Cümleten selamlar arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler.
Hasan mantıyı pek sevmez herhalde.
İnşallah.
Vallahi doğru
Ben mi?
He,
billahi.
Cücelerden yer sevmezse.
sever mi?
Sevmem olur mu?
Billahi. Baba Ömer
Severmiş Hasan.
Kuşlara yem verin.
söyle.
Yoğurt.
Hadi gelin oğlum.
Hava kararmadan yesinler dedim.
Hadi gelin.
Pekmez yoğurt da koysun mu?
Getirin mi?
En son bakarız ona.
Ya mi?
Yanımda sen.
Hadi Ömer'im gel.
Ya anne bilmiyor.
Gelin bakalım. Çörek mi ısıttınız? Bir bak
Ne istiyorsun ne?
Ha Cansu.
şöyle de.
Silah.
O zaman bize afiyet olsun arkadaşlar şöyle.
Hangi silah? Bir annem dövüşmeyin hadi aslanım.
Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım.
Abo. Şöyle fırında çıkmış gibi oldu sanki.
Çörekleri de kızdırdılar sıcak sıcak. Evet arkadaşlar çayı bile demlemiş Cansu.
Tavşan kan çaylarımız hazır.
Ee.
Acayip sıcak. Daha sobadan yeni indirdim.
Dışarı soğuk.
Dövüşmeyin.
Dışarıda kar var.
Uçağımı yemiş ya.
Dışarıda kar, içeri dar.
Bakayım.
Uçağımın ucunu yiyor.
Aa, hiç de değiyor. Niye ağzına alıyorsun oğlum?
Aa, babama hesap sor.
Dışarı sigara içerisi dar diyor.
Şaşırmayın o. Ay siz suyun
Sen ne ördün ya kuş?
Kahvesi yaptım geldim ya, ben de kestim şeysini,
Saçmalama. Ama içeriye götür.
Siyah.
tahtasını zımbaladım.
Öyle de çalışıyordu şimdi bir
Hadi içeriye geç anne.
E, kompresör çalışıyor, onu zımbaladım.
şey.
İyi oldu, güzel oldu bütün olunca.
Hmm.
Hasan'a da kuş diyeceksin arkadaşlar. Kuş işinden uç diyor.
Hasan Mahmut'un kuşu.
İyi oluyor ya, bu yüzünden vakit geçiyor.
Bugün Ömer'e şey götürüp kuş getirdi oradan. Arkadaşından.
Az sonra da Aksaray'a, Aksaray'la olan gelecek. İki tane götüreceğim nasip olursa.
Bugün.
Ne zaman? İnce.
Bugün akşam.
Ama akşam oldu.
İşte işini gücünü bitince gelip alıp gidecek.
Gelecekler götüreceklermiş.
Ha, adamlar ha, ben de iyi.
Adam mı gelecek buraya? Ha.
Hasan Aksaray'a gidecek belli
Ben
Ben de
oranın.
de sen gideceğim
sen
Ha yok yok ben gitmeyeceğim.
belleyim.
Ha, gelip götürecekler.
ben de yeni geldik diyeceğim.
Yok öyle gönderme şeysi yok.
Ben de bakmadım.
Benim şeker attın mı? Şeker attın mı?
Sana çay getirmedim daha.
Götürsün bak.
Şeker attı ben alırım.
İyi.
Böyle çok mu?
Bugün videomuz da böyle olsun arkadaşlar. Tamam yeter. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın.
Hepinize hayırlı akşamlar arkadaşlar.
Herkese hayırlı akşamlar olsun.
Hayırlı akşamlar cümleten.
E, hayırlı akşamlar olsun seyircilerim.
Şuraya koyayım mı?
Kalın sağlığına.
Ha, koy oraya.
Hı.
Teşekkür ettik.
Afiyet olsun.